Merhaba arkadaşlar yalı çapkınında halis Koha, zaferi Ferit'in mutluluğuna Seyran'ın bölgesi damga vurdu. Biziye halis ağını şaşırtan bilalı ve Seyran'ın hastalığı sorusu damga vurdu. Ferit ise Ceyran'la çıkmak üzereyken Hatice ile tartıştı. Karısını Ferit götürüp Londra'ya gitti. Yalı sezon finalinde neler yaşanacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videolara gelmesini istiyorsanız Hala kanalımıza abone. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.